Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bursa bayimizin yanında İnegöl'deyiz. EALBOOST yakıt tasarruf ve performans cihazımızın montajını bugün yaptığımız aracımız Chevrolet Cruze. 2012 miydi abi?
2011.
2011 1.6 atmosferik motorlu araç. Manuel vites, direksiyonda İsmail abi. İsmail abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Daha doğrusu Çorum'dan biz hoş geldik İnegöl'e.
Evet, siz hoş geldiniz.
Şimdi İsmail abi, EALBOOST cihazımızı Bursa bayimiz Gürkan aracına montajını yaptı. Şimdi sürüşte yapıyoruz. Aşağı yukarı bir 10-15 dakika oldu. Sen cihazdan sonra aracında neler değişti onları senden bir duyalım abi.
Yani daha silkeleme tamamen gitti. Devir neredeyse hemen hemen aynı vitesteki devir 1000 devire yakın düştü yani.
Tamam.
Yaklaşık olarak. Şu an silkeleme falan ben gayet memnunum. Şu an beklediğimden daha iyi gibi.
Şimdi İsmail abi, sürüş esnasında sen bir şey söyledin. Daha önce gittiğin hızları artık daha az gaza basarak gidebiliyor musun?
Evet. Aşağı yukarı 1000 devire yakın düştü.
Tamam. Yani daha önce gittiğin aynı hızları cihazdan sonra artık daha az gazla gidiyorsun.
Şu an siz de görebilirsiniz. Düz yol.
Şöyle alalım. Tamam abi.
Şu yol 80 şeyde. Ben buralar normalde 2600-2700 devirlerde 80-90 hızla ancak gidiyordum.
Tamam abi. Hızlanması nasıl oldu aracın?
Tepkimesi falan gayet güzel. Yani araç 1,5 tonluk bir araç olmasına rağmen böyle 4 kişiyiz.
Şu anda 4 kişiyiz araçta zaten. İsmail abi, sen aracınla alakalı bir sorun belirtmiştin. Titremeyle alakalı.
Titreme, şu an titreme de gitti.
Ne gibiydi abi o? Nasıl bir sorundu?
İlk kalkışlarda ayağımı gazdan çektiğimde, ikinciye gaz verdiğimde titremeler oluyordu. Şu an o titremeler gitti. Hiçbir şey yok.
Tamam. Umduğunu buldun mu ya da fazlasını mı buldun abi?
Valla fazlası gibi geldi bana. Gayet daha bir zevkli oldu yani bu araba.
Abi iyi günlerde güle güle kullan inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Gürkan, senin de eline koluna sağlık. Ahmet abi de eski kullanıcımız. Abi sen de hoş geldin. Evet. Teşekkür ederiz abi. Evet değerli takipçilerimiz. Biz 2 gündür yollardayız. Çorum'dan hareket etmiştik. Kırıkkale, Ankara, Bolu, Sakarya, Kocaeli, Gebze toplu montajlarımız vardı. Dönüşte de Bursa bayimizin yanına uğradık. Burada bizim ikinci evimiz. Ahmet abiyle İsmail abi de montaja geldiler. Gürkan montajlarını yaptı. İsmail abiden zaten birebir aracında neler değiştiğini duydunuz. Siz de düşünmeyin, bakın yakıt tasarrufu elde etmek istiyorsanız, aracınızın alt devirleri canlansın istiyorsanız, yani performans kazanmak istiyorsanız ve motor mekanik ömrü uzasın istiyorsanız EALBOOST kullanmanız gerekiyor. Olmazsa olmaz. Bir sefer alıyorsunuz, montajı sadece 10 dakika sürüyor. Hiçbir orijinallik bozulmuyor aracınızda. Aracınızı değiştirirken aynı cihazı aldığınız farklı yakıt tipli bir araca tekrar tekrar geri kullanıyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.